Merhaba sevgili öğrenciler. Nisan ayında yayınlanan ikinci örnek soruların dördüncü sorusunu çözeceğiz. Sorumuza bakalım. Genetik veri tabanı adlı bir parça verilmiş. 2018 yılında suç oluşturan bazı olayların incelenmesinde DNA analizine dayalı genetik soy kütüğü yöntemine başvurulmuştur. Bu yöntemi kullanan araştırmacılar olay yerinde şüpheliye ait olduğu düşünülen DNA örneklerinin analiz sonuçlarını genetik eşleşme yapabilen bir bilgisayar programına yükleyerek arama yapmışlardır. Böylece şüpheli ile DNA benzerliği gösteren genetik veri tabanındaki insanları belirlemişlerdir. Bu insanlarla görüşerek şüpheli ile aynı soydan bireylere ulaşmış ve şüpheliyi bulabilmişlerdir. Bu yöntem ile birçok olay çözüme kavuşmuştur. Buna göre tüm insanlarda aynı sayıda kromozom olmasına rağmen genetik soy kütüğü yöntemiyle şüpheli kişiye ulaşılabilmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şimdi parçaya göre özellikle altını çizeceğimiz yer böylece şüpheliyle DNA benzerliği gösteren genetik veri tabanındaki, yani DNA'nın dizilimi, DNA'nın içerisindeki nükleotitlerin sayısı demek ki bir benzerlik gösteriyor. Biz seçeneklerde bunu arayacağız. A seçeneğine bakalım. Şüphelinin DNA'sında bulunan toplam fosfat ve şeker sayısının aynı soydaki bireylerle benzer olması. Arkadaşlar fosfat ve şeker sayısının benzer olması herhangi bir genetik benzerliği göstermez. B seçeneğine bakalım. Şüphelideki bazı nükleotitlerin sırası ve sayısının aynı soydaki bireylerle büyük oranda benzer olması. Evet, aradığımız cümle bu seçenekte var. Bekletelim. C seçeneği şüphelinin DNA'sında bulunan organik baz çeşidinin aynı soydaki bireylerle benzer olması. Arkadaşlar organik bazlarımız neydi? Adenin, timin, guanin, sitozin. Bunlar bitkide bile vardı, doğru mu? Bu çeşitte göre herhangi bir benzerlik bulamayız. D seçeneğine bakalım. Şüphelideki nükleotit sayısının aynı soydaki bireylerle benzer olması. Evet, nükleotit sayısı benzer olabilir ama arkadaşlar bu yeterli değildir. Nükleotidin diziliminin de benzer olması gerekiyor ki genetik benzerlik ortaya çıksın. O zaman doğru cevabımız B seçeneğidir.